Gelelim İmamoğlu'nun tutuklanmasına neden olan, yolsuzluk, irtikap, rüşvet gibi suçlardan hazırlanan dosyadaki belgeleri ortaya koymaya. İmamoğlu ve çevresindekiler hırsızlık yaptı mı, yapmadı mı? Dosyada birçok resmi belge var da, ben, bu konuyla ilgili dünyada henüz yayınlanmamış bir belgeyi yayınlayacağım. Daha doğrusu zihninize bu belgenin resmini çizeceğim. Hatta beton gibi dökeceğim. Çok zeki olmaya gerek yok, asgari standart zekası olan herkes bu belgeyi görecek, anlayacak. Aklını kiraya vermemiş kimse de bu belgeyi yalanlayamayacak. Uzatmayalım. Biliyorsunuz bir tez vardır, bir de antitez. Bir madde vardır, bir de antimadde. Yani ortaya konulanı yok eden, etkisiz hale getiren madde. Tutuklamayla sonuçlanan soruşturmanın sağlamasını yapacağız. Başlangıçtan sonuca değil, sonuçtan başlangıca gideceğiz. Bunun için de anti belgeyi kullanacağız. Soruşturmada bir tarafın kabul etmediği belgeleri geçelim. Ekrem İmamoğlu'na ortalaması, belediyenin milyarlarca liralık reklam alanlarını, önce belediyenin iştiraki medya A Ş'ye devredip, bu medya A Ş üzerinden sizin de gizli ortağı olduğunuz falan, falan, falan şirketlere verip, belediyeyi zarar uğrattınız mı, anlamına gelecek, belki yüz kadar soru soruluyor. İmamoğlu da hepsine, bu soruyu muhatap almıyorum diyerek cevap vermiyor. Yani sorular demek istiyor ki, siz belediyenin kazançlarına çökmek için, önce o işleri küçük rakamlarla medya A Ş'ye, oradan da küçük rakamlarla kendi şirketlerinize vermişsiniz. O alanları da siz satarak, belediyenin kasasına girmesi gereken kazançlar, sizlerin kasasına girmiş. Bu sorulardan onlarca belki yüzlerce var. Hepsinde yolsuzluğun boyutu ile ilgili net rakam var. Tarihler var. Kişi ve kurumlara ait isimler var. Bu sorular belge mi? Evet belge. Bu adı üstünde soruyu belge yapan nedir? O soruları belge yapan, bizzat İmamoğlu ve ekibidir. Nasıl mı, izah edeyim. Gözaltı ile başlayan sorgulamanın üstünden yaklaşık on altı gün geçti. Daha ilk dakikalarla birlikte Ekrem İmamoğlu medyası ve avukatları açıklamalar yapmaya başladı. Bugüne kadar da devam ettiler. Bu içinde rakam, tarih ve isimler de olan yolsuzluklar yalansa, belgesini koyarlardı. En azından bir tanesinin. Öyle ya, belediye ve dolayısıyla belgeler ellerinde. İddia denen şeyin genelde belgesi olmaz.
Zaten belgesi varsa, o iddia değildir. Soruşturmadakilerin sadece gizli tanık iddialarından ibaret olduğunu öne sürüyorlar madem, o zaman belediye kayıtlarındaki belgeleri ortaya koyarak, öyle iddia edildiği gibi peşkeş tahsislerin, belirtilen rakamlarda, belirtilen isimlere ihalelerin verilmediğini birkaç saat içinde ortaya koyabilirler. Yapıldı ama belediyeyi zarara uğratarak ve birilerine haksız kazanç sağlayarak o rakamlara yapılmadı da kabul edilebilir. Ya da en azından dosyada iddia eden rakamı çürüten, asıl rakamın belgesini ortaya koyabilirler. Yani tezin antitezi. İddianın karşı belgesi. Gizli tanığı yalanlayan belge. Yolsuzluk iddia, rakam, tarih ve isimlerini yalanlayan orijinal belge. Kısaca anti belge. İyi de, nerede bunlar? Bu dosyadaki iddialar yalansa, birkaç saat içinde seri şekilde hepsinin gerçek belgeleri ortaya dökebilirlerdi. Ama bir tane dahi yok. Soruşturmaya konulan MASAK raporları için diyorlar ki, bu kurum iktidarın kontrolünde güven olmaz. Haklısınız. Güvenmeyin de zaten. MASAK'ın milyonlarca liralık, eşyanın tabiatına aykırı şekilde yapılan banka transferlerine ait raporları yalansa, bunu ispatlamanız da birkaç saatlik iş. Gidersiniz ilgili bankanın şubesine. Siz hapisteyseniz, avukatınız gider. Alır hesap dökümlerini, bakın işte yok böyle bir ödeme ya da ödeme alımı yok belgeleyiverir, oldu bitti. Hatta çok daha kolayı var, girersiniz cep telefonunuzdan mobil bankacılığa, dakikasında doğru bilgiye ulaşır ve savcılık ile birlikte tüm medyaya dağıtırsınız. Bakın, Beylikdüzü'nde bir inşaat şirketinden alınan on beş dükkan ve dairenin tapu devirleri bir belge. O mülkleri alırken, ödeme yapılmadığına dair bilgi de MASAK raporunda. Ya bu yerlerin bahse konu şahıslara geçmediğini, gerçek tapu kayıtlarıyla belgelemeleri gerekirdi. Ya da buraları parası verilip alındıysa, yapılan ilgili banka transferlerinin belgelerini ortaya koyarak. Kardeşim biz bu aynı yerdeki on beş daire ve dükkanı aynı gün bakım parasını ödeyerek almışız. Ne rüşveti? Bitti gitti. Yazılarımın altına gelen, bunca denetime rağmen nasıl yolsuzluk yapmışlar, gibi yorum ve savunmalar bile sokma akıl. İstanbul'dan Tokat'a araç sürüyorsun, yolda on belki daha fazla radar, yani denetim var. Ve sen hiçbirine yakalanmadan evine ulaştın.
Bu trafik kurallarına ve hız limitlerine uyarak araç sürdüğünü mü gösterir? Hayır. Sadece radarlara yaklaşınca ne yapman gerektiğini öğrenmişsin o kadar. Müfettişin inceleyebileceği bir alandan bir şey çaldıysan, yerine müfettiş için bir not bırakıyorsun. Rüşvet değil, not. Yolsuzluk yapanlar, rüşvet gibi ahlaksız bir işe girerler mi? Müfettişin inceleyeceği evraklar içine, "Sayın müfettiş ben burada eksik görünen üç milyarı çalmadım" şeklinde bir not bırakıyorsun. Ama tabii bunu A dört dosya kağıdına yazmıyorsun. Bir faturanın üzerine, falanca yerden şu kadarlık asfalt malzemesi, inşaat malzemesi aldım şeklinde bir not bırakıyorsun. Kağıt yani. Bir tırın taşıyamayacağı üç milyar liralık banknotların yerine, üflesen uçacak, iki tane kağıt. Her neyse, İmamoğlu'na yöneltilen yolsuzluk suçlamaları yalansa, onların yalan olduğunu ortaya koyan belgeler elinde. Koyar ortaya, biter gider. Koyamıyorsa, demek ki, rakam rakam, isim isim, tarih tarih hepsi doğrudur. Neymiş Yargılama T V'de canlı yayınlansınmış. Yahu karşında birçok açığı olan bir iktidar sana bu şansı verir mi? Zaten gerek de yok canlı yayınlanmasına. Sen iddiaları yalanlayacak belgeleri, Sözcü ve Halk T V gibi kanalların ortak yayınızda da tek tek açıklayabilirsin. Elindeki inanılmaz para gücü, inanılmaz bir gazeteci ve medya ordusu, inanılmaz bir troll ordusu ile bunu kolayca halka duyurabilirsin. Hapishaneden bile sosyal medya paylaşımları yaparken, sanki ağzın tıkanmış gibi, mahkeme canlı yayınlansın talebi akla ve mantığa yatmıyor. Bu da zaten milletin algısına yönelik bir söylem. Yoksa ortaya konulacak bir gerçek olsa, bu on altı günde, on altı bin defa konulurdu. Biri de gelmiş diyor ki, İmamoğlu beraat ederse utanmayacak mısın? Belli yazıları da okumayan bir zat işte. Yahu ben yazıyorum zaten İmamoğlu'nun sonuçta beraat edeceğini, Cumhurbaşkanı yapılacağını. Ki, bunu da bugün değil, yıllardır yazıyorum. Bu tür öngörülerde yanılmadığımı da beni gerçek anlamda okuyan ve takip edenler bilir. Haydi sağlamanın özetini bir kez daha yapalım. İmamoğlu soruşturma dosyasında ortaya konulan yolsuzlukları yapmadıysa, bunun belgeleri elinde zaten. Karşıdan belge istemeye, yalanlamaya gerek yok. Koysun masaya görelim. Koyamıyorsa, o belgeler savcılığın elindeki belge ve bilgilerle örtüşüyor demektir.